Hamburgeriniz hazır.
Ben sipariş etmedim ki.
Gizli bir hayranınızdan.
Aa, çok iyi.
Sadece tek bir ısırık ve bye bye bye. Hı?
Turşuyu çıkartmayı unutmayalım.
Tek bir ısırık. Bye bye bye.
Soğanları çıkartmayı unutmayalım.
Sadece bir...
Aa, susam tanelerini çıkartmayı unutmayalım. Bir, iki, üç, dört.
Benim neyim eksik? Sesim mi?
Beş, altı, Yedi,
Çünkü sesimi değiştirebilirim. Onun gibi konuşurum. Merhaba, ben Muzcu. Zavallı birinin Gumball'ıyım.
Dokuz,
Hala sinir bozucu olabiliyorum.
On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Bu sinir bozucu değil miydi? Tükürüklü pipetle suratına vurdum. Ağız dolusu sinirlenmişsindir değil mi?
Yirmi,
Hadi ama iğrenç bir espriydi. Peki muzcu mu olmamı istiyorsun? Çünkü olurum.
Yirmi
Buz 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 buz
yirmi beş. Gumball Watterson, uyarınız geldi.
İğrenç espriler yapıp şarkı sözlerini muzla değiştirip dans etmek telif haklarına giriyormuş. Vay canına. Hadi canım sen de.
Ah, inanamıyorum.
Bana sinir mi oldun?
Hayır, Muzcu beni çok sinirlendiriyor. O kadar uğraştım ama burgere dokunmadı bile. Ve kötü adam konuşmamı bile bitiremedim.
Bay bay muz diyecektin öyle değil mi? Bak burgeri ben yedim. Bak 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 şuna. Ah, işe yaramıyor. Ben ne yapacağım?
Benim baş düşmanım var.
<laughs> Kim?
Başlamasına izin verme. Dostum bu bir şapka.
Senin öyle düşünmeni istiyor.
Belki durumu kabullenip yeni ufuklara yelken açmalısın. Arkadaş olmakta yanlış bir şey yok Gumball. Bana güven, o kadar kötü bir şey değil.
Belki Olmalıyız.
Huzur verici hatta.
Merak etme, senin söylediklerinden daha mantıklı bir şey buldum. Rob'la arkadaş olacağız.
Ben de aynını söyledim Gumball.
Aa, seninle iyi bir takım olduk.
Joe, olmayan müziğe dans etmeyi bitirdiğinde çöpü çıkar lütfen.
Ya, tamam anne.
Merhaba dostum.
Aa, ne?
Aa, bir şey yok, takılırız diye düşündüm. Arkadaş olarak.
Ne?
Evet, sana yardım etmeye geldim. Evine bu bir tuzağı koydum.
Ne?
Evine bu bir tuzağı koydum, anladın mı? Arkadaşıma yardım etmek için.
Oh, ne zaman patlayacak?
Birazdan. Neden bu evi gözetliyorum?
Çünkü Muzcu burada yaşıyor.
O, o zaman ben hangi eve tuzak...
Neden?
Ah Tobias.
Boş ver. Muzcu'nun kapısının koluna bir mekanizma taktım. Çöpü atmak için kapıyı açtığında sokağın sonundaki kamyonun arka kapağı açılacak ve yağ tankerleri o çöpün kapağını açarken üzerine yuvarlanacak ve sonu gelecek. Evet, harika değil mi?
Wow, gereksiz detaylar vererek açıkladın.
Şşt, geliyor.
Aa,
Sen ne yapıyorsun? Kapat şunu!
Aa, fotoğrafını çekecektim ama yanlışlıkla ışığı açtım.
Senin sorunun ne?
Gördün mü?
Ee, evet.
Ee, ne yapıyorsun?
Dostum Rob'la takılıyoruz. Çalıda. Değil mi Rob?
Senin sorunun ne? Bir kere daha bütün planımı bozdun. Sen tanıdığım en dayanılmaz, sinir bozucu, bencil kişisin.
Devam et.
Hatta senden gerçekten ama gerçekten
Söyle.
nefret ediyorum.
Gördüğün gibi Darwin, tek yapman gereken aradaki nefreti canlı tutmak. Küçük bir detay ama sonsuza kadar benden nefret edeceğini söyledim.
Aa, büyük sorumluluk.
Penny'yle de aramı düzelttim. Üzerinde birinin benden nefret etmesini sağlamaya çalışırken seni ihmal ettiğim için özür dilerim yazan bir kart bulamadım.
Peki sen ne yaptın?
Çok teşekkür ederim. İçerisi çok havasızdı.
Evet, balon da bulamadım. Sen de baş düşmanınla barışmışsın.
Ne demek bu?
Şapka.
Beni yakaladı. Aa!